Sözleri unutmuyoruz. Camimizin önünü açacağız. Kamulaştırma işlemlerini başlattık. Hem camimiz daha güzel bir alana kavuşacak hem de orada bir meydan oluşturacağız. Sanayi sitemizi başlattık. Değerli belediye başkanımızla beraber. Bütün bunları yapacak gücümüz var. Yeter ki siz tam milli ve tam bağımsız Türkiye uğruna yürüyen, gece gündüz demeden gayret eden Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmaya devam edin, devam edin. Otoparkında ne söz vermişsek hepsini yapacağız. Bu vesileyle buradan selam ve teşekkürümü ben de göndereyim. Sağ olsun Zeki Başkanım söyledi. Benim hem sınıf arkadaşım, hem dönem arkadaşım, hem de aynı zamanda belediye başkanlığı yaptı. Hilmi Türkmen Başkanım, bu şehrin evladı. İstanbul'da vazife yaptı. Ama doğduğu toprağa vefasını eksik etmedi. Buradan sağ olsun, var olsun. Onu da sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah ondan razı olsun.